Selamlar dostlarım, Ahiska Workout kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni salonu sizlerle paylaşacağım. Yeni salona yazıldım. Birlikte iki kuzenim de yazıldı. Birlikte antrenman yapacağız bu süreçte. Onlarla da video çekeceğim. Gelişimlerini paylaşacağım. Bu arada onlara e, özel P T'lik gibi bir şey de yapacağım. Yani trek programı falan filan her şeyi ben ayarlayacağım. E, onları ben çalıştıracağım. E, ilk tecrübem olur gibi bir şey olacak diyebilirim. E, zaten yakında da antrenörlük belgesini aldıktan sonra bu işe tamamen başlayacağım da diyebilirim. Öğle yemeğini şu an tam hatırlamıyorum. Birçok şey yemiştim ve çekmemiştim. Ee, birkaç saat önce de yediğim poğaça, börek falan vardı. Yanında dondurma bir de vardı. Onu da gömdüm açıkçası. Çünkü şu an yani moral olarak olabildiğince yüksek kalmak istiyorum. Yani e, istediğiniz kadar iyi beslenin, istediğiniz kadar iyi antrenman yapın ki yapamazsınız. E, moraliniz düşükse hiçbir yere gidemezsiniz. O yüzden öncelik her zaman moralinizi ve motivasyonunuzu yüksek tutmak olacaktır. Ondan sonra zaten gerisi gelecektir, gelecektir her türlü. Bu şekilde şimdi de salona geçelim ve kısaca salonu tanıtırım sizlere. Bu vlogda iki günlük olacak. Yarın da işte futbola falan gideceğiz. Park kullanımına yine gideceğiz. Ee, iki günlük bir vlog olacak. Yanımda Adil var. Onunla antrenman yapacağız. O da salona yazıldı. Adamdan makine yapacağız kısacası. Efsane bir bilek damar. Sen nereden geldin? <laughs> Efsane bir damarlar var bileğinde var ya, geliştirirsen inanılmaz bir şey ortaya çıkacak. Yani benim şu anki bileğimden bir iki üç kat daha fazla damarı var kendisinde. Antrenmanda görüşürüz. Evet dostlarım, yeni salona da antrenmana başladık. Salonu kısacası göstermem gerekirse bu şekilde. Buradaki en çok hoşuma giden şey şu barlar. Tam calisthenics için yüzde doksan uygun diyebilirim. Genel içi de bu şekilde. Yani yeteri kadar ekipman var açıkçası. Alt kısmında göstereyim, ileride altı da bayağı iyi.
Ee, hem crossfit ağırlıkları hem de normal ağırlıklar var. Şu an biraz statik gidiyorum. Sonra direnç kuvvetini geliştirmeye yönelik antrenman sistemi uygulayacağım bugün. Ee, kuzenlerime de biraz daha bir bodyci usulü çalıştıracağım. Çünkü onlar için bunu veya front lever öğrenmek çok zor. O yüzden onlar zaten önemli olan şu an kas yapmak. Ee, Adile şu an şınav yapıyor. Şöyle görebilirsiniz. Tekniği falan öğretiyorum. Evet beyler, son durum da bu şekilde. Yeni salonda da ışıklar bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu an form böyle. Dediğim gibi kötü besleniyorum şu anlar. Ee, doluluktan bir şey kaybetmiyorum ama biraz karnın kası tabii ki de gitmiş olabilir. Düzelteceğiz, geri getireceğiz. Antrenman stilini zaten sizlere gösterdim. Biraz değiştireceğim tabii. Yani bu sadece planlama tam anlamıyla birkaç hafta yapmam gerekiyor ki tam anlamıyla doğru düzgün planlama e, uymuş olsun. Şimdilik bu şekilde. Buradan yana geçeceğiz çünkü şarjım dört kaldı. İkinci günden selamlar dostlarım. Şimdi şu an parka doğru yolculuk başlıyor. Parkta önce eğleneceğiz. Ee, geçen vlogtan biraz daha farklı şeyler göstermeye çalışacağım. Ondan sonra da akşama futbol maçı var. Ona sonradan dahil oldum. Ee, futbol maçından da bir şeyler çekmeye çalışacağım. Şu an bu şekilde e, yol içinde ya da vlog içinde oluşan yenilikleri sizlerle paylaşırım direkt olarak. Vurursun hadi. Yavaştan başla, sonra bir anda hızlan. İyi başlangıç. Oğlum bak, beklemedim lan bu kadar. Rekor yapacaktım neredeyse. <laughs> Bu kadar. Geçen vurduk dokuz yüz yetmiş üçte çıkamamıştım.
Fena. Gelir mi rap?
Gelebilir.
Ha.
Yok.
Daha demin daha az vurmuştum ama daha fazla geliyor.
Aynen. Dur ben basayım biraz.
Oğlum Piper benim için fazla. Şuna binelim mi lan?
Hayır ben buna bilmem.
Bindin mi?
Bilmedim de. Sevmiyorum ben.
Adil şu en büyük olana bin diyor da. Benim için fazla heyecan, o yüzden ben ona binmeyeceğim. Kalp krizi geçirmeyelim şimdi. Hayır, bu adama diyorum ki gel şuna binelim, para kazandıralım, yok diyor.
Oğlum ben bunu eğlenceli, oğlum benim belim ağrıyor.
Bir şey olmaz oğlum, on saniye biner.
Hayır parasıyla bindim.
Şimdi şu Typhoon Coaster'a bineceğiz. Geçen binememiştik. Bugün bineceğiz. Bakalım nasıl olacak. Evet, aynı V R gözlük denedik. Bayağı böyle değişik bir video vardı. Ama fena bir şeymiş. İlk kez denedim yani hayatımda V R gözlük böyle gerçekçi bayağı. Bazı yerleri gerçek gibi, bazı yerleri de ne bileyim artık e, gerçek olmadığını anladığında olay bitiyor orada. Ama fena bir şey. Birlikte denedik işte. O tabi birkaç kez denediği için ona bir şey hissettirmedi ama ilk kez denediğinde bayağı güzelmiş. Ayıcık bir, Ayıcık iki, <laughs> Ayıcık iki var. <laughs> Maşa bir. Biraz zaten az çok size göstermiştim. Yine aynı. Ama artık o duygular yok. <laughs> İşin arka, arka yüzünü gösterdim. Ayıcık numara üç, Ayıcık, nom, Ayıcık numara dört. Konuşamadım. Ayıcık numara dört, Ayıcık numara iki de gülüyor buna. Oğlum şu kurtlar ne yapıyor orada? <laughs>
Ondan sonrası artı on sekiz.
Ondan sonra saat on sekiz. Bunlar da ayıcık numara beş ve altı. Ayıcık numara yedi sanırım. Ayıcık numara sekiz, numara dokuz. Yanında da bir tane gazel var. <laughs> Yanında da iki tane kurt var. Disco falan.
Ben, ben, ben de sen Arap.
Disco falan.
Bak ben sen Deo'da Ali.
Bu ben, bu Adil, bu da Ali.
Ha bu da Paşa.
Bu da Paşa.
Yalnız ortam sağlam ha, buraya gelinir. Televizyon var, desen ortam var, müzik var. Bir dumbbell eksik. Evet, daha yeni bayağı bir kaydıraklara falan bindik. Ee, şu tarafta kaydıraklara. Artık o kadar tabii eskisi kadar hissettirmiyor ama yine de güzeldi. Ve bayağı bir kötü bir olay yaşadık. Adil'e dedim ki işte e, terlikleri falan alalım, o da yok almayalım falan dedik. Bayağı bir yarım saat çile çekiyorduk yani terliksiz olduğumuz için. Yerde yani onu bu şekilde değil, biraz çakıllı yer olduğu için bayağı sıkıntıydı. Bize sıkıntı yaşatan adam hemen burada. Ne demek istiyorsunuz Adil Bey? Niye terlik aldırmadınız?
Ne?
Niye terlik aldırmadınız?
Gerek yok.
Gerek yok diyor. Evet dostlarım, şöyle bir pizza aldı güzelce. Patates ve kola var yanında. Adil de döner almıştı, o yedi. Benimki biraz geç çıktı. Şimdi ben de pizzayı gömeceğim. yüzde yirmi kadar da indirimi kaptık. altmış beş T L falan mal oldu toplam. Ama güzel yani. Fiyatı e, genel olarak uygun diyebilirim ki pizza fena değil yani, bayağı doyurucu olacaktı. Evet, Tayfun'a bir daha bindik, daha yeni ıslandık. Bir de şuna bindik. Bunu tabii çekemiyoruz. Aslında geçen vlogda çekmiştim ama yani öyle çok aynı duyguları aslında aktarmıyor. Bir kere daha şu boksa e, vuracağız, boks makinesine. Hayır, bir de damarlarını göstersene. Adam damarlarına bakın, biraz aşağı gel. Benim damara bakın. Yok. Bir de bunu dumbbell kaldırırken görün ki videoları ileride gelecek beraber vlog çektiğimizde. Adamda fena bir damar genetiği var. Damar genetiğinin de meyveleri. dokuz yüz. Evet, güzel. Ama cidden çok iyi damar genetiği var.
Bir kere daha gidelim.
Yani kolu falan geliştirdiğimi efsane bir form çıkacak.
Yeni rekor mu acaba?
Beklemiyordum.
<laughs> Ben seni geç.
Aslında iyi vurdum ama daha sıktı.
Ben seni geçmişim.
<laughs> Ben geçti. Çok değişik bir şey işte, makine falan filan. Bayağı gelir. Bu arada bugün dokuz yüz doksan beş mi dokuz yüz doksan altı mı falan yaptım. Güzel. Bu sanki bugünün rekoru senin için.
Yok, sabah dokuz yüz yetmiş.
Sabah dokuz yüz yetmiş mi yaptım? Ben de dokuz yüz doksan bir şey yaptım işte.
Solla vuramam.
Hı?
Hadi bakalım.
Aynen, sen vur, bir tane ben vurayım. Orada bitirelim.
Bunu saldım ya.
Bir tane de ben vurayım.
Bu bak, bu iyiydi ha.
Biraz kaydı gibi.
Bu iyiydi.
Fena değil, güzel.
Güzel. Güzeldi ama bir şey söyleyeyim mi? Yani bileğe bayağı büyük bindiriyor. Yani sakatlama an, an meselesi gerçekten güçlü olmadığı için. O yüzden çok böyle abartmayın bu şeylerde. Ben de abartmıyorum. Tam gücümle vuramıyorum. Şimdi kafa atacağım boks makinesine, bakalım kaç çıkacak. Yine. Oo, bu daha iyi. Yani beş fena değil. Şurada poz vermesem ayıp ederim. O yüzden hemen kısa bir poz verme çalışması yapalım ki ayna baya güzel duruyor. Önce buradan. Evet, şimdi halı saha şu an gelmiş bulunmaktayız. Isınıyoruz yavaştan. Şimdi maça başlayacağız. Ee, ben de ısınmaya başlayacağım direkt. Zaten ben de çok iyi futbol oyuncusü değilim ama e, olabildiğince güzel oynamaya çalışacağım. Maç sonucunu ve arada olan şeyleri paylaşırım. Evet dostlar, maç bitti. on üçe on üç yendik.
Abi şu gruba bir atın da.
iki ikiden on üçe üç. Bildiğiniz omuzla futbol oynadım yani bacağı neredeyse kullanmıyordum. <laughs> En iyi forveti direkt oradan etkiledi. Şöyle takımı da göstereyim.
Oğlum lan bu.
<laughs> Selam söyle. <laughs>
Benim çek, benim golü çektin mi?
Ahiska Workout.
Ahiska Workout.
Halos vama Españole. Ramos.
Böyle maç görünmedi.